Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, trafikte güvenli, konforlu yola, bir de zamandan tasarrufa ihtiyacım var diyorsanız bu haberimizi dikkatle izlemenizi tavsiye ederiz.
Müjde! Bu yol hem zamandan hem de yakıttan tasarruf ettiriyor. Kepez Belediyesi Korkuteli Kavşağı ile Doğacı arasından Varsak'ı bağlayan yeni bir yol açtı. Antalya Şehir Hastanesi çevre bağlantı yollarını tek tek açan Başkan Tütüncü bu yol ile birlikte Antalya'ya yeni bir giriş kazandırmış oldu. Yolu keşfedenler ise Başkan Tütüncü'ye teşekkür etti.
Çok güzel şu an, yoksa biz şehir merkezine gidip gelecektik. Bir saati geçkin avantajım oluyor.
Yol açılması çok iyi oldu. Asfaltı da yaptılar. Bizim gibi motor vasıtaların riskleri azaldı. Mal ve can emniyeti yönünden çok iyi oldu.
Yeni güzergahımızı çok beğenmekteyiz. Hakan Başkan'ın her zaman destekçisiyiz. Çok teşekkür ederiz. Saygılarımızı sunarız.
Şehrin merkezinde değer kazandırılan pil fabrikası Millet Bahçesi oluyor. Tarihin önemli isimlerine ev sahipliği yapıyor.
Millet Bahçesi olarak şehre kazandırılan Antalya Pil Fabrikası'na Kıbrıs Ana Evi yapılıyor. Başkan Tütüncü, Eylül ayı meclis toplantısında alınan karar ile 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nın anısına Pil Fabrikası Yönetici Lojmanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Antalya Ana Evi olarak kazandırıyor.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkonsolosluğu müracaat edip Antalya'da bir anı evi yapalım diye bir düşünceleri vardı. Orayı hatıralarıyla yaşatarak geleceğe taşımayı arzu ediyoruz.
Çalışmalarına başlanan ana evi pil fabrikasına büyük değer katacak. Tıpkı Dokuma Park gibi özünden koparılmadan kültür ve sanat adasına dönüştürülecek olan pil fabrikası günden güne gün yüzüne çıkıyor.
Gençlere eğitime değer veren Kepez'in yükselen projeleri.
Kütüphaneler şehri olan Kepez'e bir yenisi daha ekleniyor. Yükseliş Mahallesi'nde semt kütüphanesi yükseliyor. Kepez Belediyesi'nin Cumhuriyet'in 100. yılına adadığı 22 kütüphane projesinin bir tanesi daha tamamlanıyor. 15.000 kitap kapasiteli olan kütüphane 29 Ekim'de kapılarını açacak. Başkan Tütüncü, semt kütüphanesinin adını şair ve yazar olan Cahit Zarifoğlu isminin olacağını ifade etti. Kütüphane ziyaretçilerine konforlu bir ortamda kitap okuma ve ders çalışma imkanı sunacak.
Gençlerin hayalleri gerçek oluyor. Onların üniversite hedeflerine ulaştıran eğitim merkezleri.
Karabük Üniversitesi'nde çocuk gelişimi okuyorum.
Antalya Bilim Üniversitesi Mimarlık Fakültesini kazandım.
Osman Gazi Üniversitesi Hemşirelik bölümünü kazandım.
Bir sene boyunca çalıştılar, hayallerinin peşinden koştular. Şimdi ise kazandıkları üniversiteye gitmek için gün sayıyorlar.
Yasin Naci Ağaroğlu Merkezi'ne geldiğimde kafamda ya olmazsa, bu sene de yapamazsam gibi çelişkiler çok fazlaydı. Ama hiç öyle umduğum gibi bir sene olmadı. Öğretmenlerimizle çok güzel bir sene geçirdim.
Sınav sürecim öğretmenlerim yardımıyla mükemmel bir şekilde, planlı bir şekilde geçti. İstediğim yeri kazandım.
Burada çok güzel bir yıl geçirdim. Her konuda ilgilendiler, dersler çok iyiydi. Yapamadığım konuları hocalara söylüyordum, birebir olarak ders veriyorlardı. Ve bolca da deneme yaptık, bu bence çok önemliydi. Sınava girdiğimde de istediğim bölümü kazanacağımı biliyordum.
Gelmek isteyen herkese tavsiye ediyorum. İyi ki geldim diyorum. Hakan Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Kepez Belediyesi Yasin Naci Ağaroğlu Eğitim Merkezi'nde gençlerin hayallerine ışık tutmaya devam ediyor.
Sevgili izleyiciler, yoğun istek üzerine uzatılan nostaljik Yeşilçam Sokağı yaz akşamlarına renk katmaya devam ediyor.
Söyle kaç bahar oldu?
Yeşilçam akşamları 17 Eylül'e kadar devam edecek. Antalya'nın akşamlarına renk katan Yeşilçam Sokağı bir ay boyunca Antalyalılara açık hava sinemalarıyla, konserleriyle eğlenceli vakit geçirmelerini sağladı. Yoğun talebin üzerine Başkan Tütüncü vatandaşları kırmadı, Yeşilçam Sokağı'nı 2 hafta daha uzattı. 2 hafta boyunca her akşam farklı etkinliklerle sizleri buluşturacak Yeşilçam Sokağı Dokuma Park'ta sizleri ağırlamaya devam edecek.
Kepez Belediyesi Yaz Spor Okulları çocuklarımızın en güzel tatil hediyesiydi. Onların bu mutlu ve keyifli anlarını getiriyoruz ekranlarınıza.
İyi ki katılmışım yaz sporlarına.
Yaz bitti. Spor okullarında yaz boyunca vakit geçiren öğrencilere Başkan Tütüncü keyifli bir tatil hediyesi verdi. Luna Park hediyesiyle tatil bitimi eğlenceli vakit geçiren öğrenciler Başkan Tütüncü'ye teşekkür etti.
Çok güzel geçti. İlk defa Kepez'e geldim. Basketbolda bayağı ilerledim.
Yüzme kursunda arkadaşlarımla beraber yüzme öğrendik. Çok da güzeldi spor okulları. Her zaman devam etmesini isterim. Zaten kışın da gidiyorum.
Bu biletler için de teşekkür ederim.
Hakan Başkan'a çok teşekkür ederiz.
Her yıl binlerce öğrenciye sporla yaşamı aşılayan Kepez Belediyesi kışın da çocukları sporla buluşturmaya devam edecek. Ekim'in ilk haftasında kış spor okullarında görüşmek üzere.
Yine heyecan, yine hız, nefeslerin tutulduğu drag yarışlarına gidiyoruz.
Nefesler tutuldu, arabalar yerini aldı. Hız ve adrenalin tutkunları bir kez daha Kepez Drag yarışlarında bir araya geldi. Arabalarını yarışlara hazırlayan yarışmacılar saniyelerle yarıştı. Kepez Drag Pisti Türkiye ve yurt dışından birçok yarışmacıyı ağırlarken ikinci ayak final yarışlarına da ev sahipliği yaptı.
Bu haberimizle birlikte Kepez Bülten'in sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.